Elimi nereye koyacağımı bilemedim.
Merhaba, bizim projemizin adı e, güneş ışığı yardımıyla karınca asitinden hidrojen enerjisi üretme. Günümüzdeki enerjinin büyük bir kısmı fosil yakıtlardan sağlanma. Fosil yakıtlar yakıldıklarında etrafa karbondioksit saldıkları için alternatif enerji kaynakları arayışı içerisindeyiz. Taşımacılıkta da düşünülen alternatif kaynaklarının başında elektrik enerjisi geliyordu. Bu elektrik enerjisi, elektriğin büyük bir kısmı zaten fosil yakıtlardan üretildiği ve uzun mesafeler gidemedikleri için bu arabalar negatif yönleri var. Ve biz bunu alternatif olaraktan hidrojen enerjisini düşündük. Hidrojen e, küçük bir molekül ve doğada saf halde bulunmuyor. Bu yüzden de hidrojeni başka bileşiklerin üzerinde depolamayı düşündük.
Hidrojen çok küçük bir element olduğu için ve bağ yapmaya çok müsait olduğu için tek başına depolamak ve taşımak çok zor ve maliyetli. Onun için başka bileşiklerin içerisinde kimyasal bağlar aracılığıyla taşınması çok daha mantıklı. Biz bunun için de kütlece yüzde dört virgül dört hidrojen içermesiyle, ucuz olmasıyla e, ve toksik olmaması gibi özellikleriyle öne çıkan formik asiti tercih ettik. Ama formik asit iki şekilde ayrılabiliyor.
E, dehidrojenerasyon ve dehidrasyon. Dehidrasyon tepkimesinde çıkan karbon monoksit platin elektrotları zehirlediği için bu tepkimeden kaçınmak istiyoruz. Dehidrojenerasyondaki en aktif metal olan paladyumu katalizör olarak kullanıyoruz. Bunun yanında paladyumu e, elektronca zenginleştirecek ve aktiviteyi artıracak grafitik karbon nitrürü kullandık destek malzemesi olarak. E, kimyasal olarak kararlı olması, ucuz üretebilmesi gibi birçok avantajı var. Fakat dört yüz nanometreden sonra ışığı soğuramamakta. Ve biz güneş ışığının yüzde doksanını oluşturan görünür bölge ışığından da yararlanmak istediğimiz için e, daha yüksek ışık soğurma yeteneğine sahip grafitik karbon nitrürler sentezlemeyi amaçladık.
Bunu başarmak için de literatür taraması yaptık ve solvotermal yöntemle elde edilen grafitik karbon nitrürü bulduk. Solvotermal yöntemle olduğu gibi literatür metoduna uygun bir şekilde sentezledik. Üzerinde denemeler yaptık, bulgularımızı kaydettik ve absorpsiyon yeteneğini yaklaşık altı yüz elli nanometreye kadar artırdığımızı gördük. Bu da bizim projemiz açısından istediğimiz sonucu elde etmemize neden oldu.
E, sonuç olaraktan literatür metoduna göre, hatta literatür metodunu modifiye ederek elde ettiğimiz grafitik karbon nitrür, klasik yöntemle elde edilmiş grafitik karbon nitrüre göre iki kat daha iyi katalitik aktivite gösterdi.